Kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, kanalımıza yönetici atama ile ilgili video çekiyorum. Şu an e, oğlumun kanalında, Yunus Emre kanalındayım. Oradan profilimize, sayfama girdim. E, profile basarak ayarlara basmamız gerekiyor. Ayarlara bastıktan sonra açılan sayfada yan tarafta başka ayarlar yapmak için seçenekler bulunmaktadır. Tam orta yerinde olan üç satırlık bir mavi yazıyla yazan yerin en üsttekine basıyoruz. En üstte kanal durumuyla ilgili bilgi yazıyor. Durumunuza bakmak için. Bu açılan sayfada şu an e, bilgisayardan çekim yaptım. O B S'den çekim yaptım. Ancak bilgisayarda mikrofon sorunu olduğu için tekrar cepten editlemek zorunda kaldım. Bu yüzden yazılar çok küçük. Yanlış bilgi vermek istemem. Buradaki neler e, onayladığımızda, en üsttekini onayladığımızda neler yapabiliriz? Video çekimiyle ilgili şeyler var. Alttakini de telefonla da onaylarsak on beş dakikanın üstünde video çekebiliyoruz. Burada da kanal ayarımızı yapıyoruz. Çocuklara ait olup olmadığını buradan seçersek her videoya bir ayar yapmak zorunda kalmıyoruz. Buradan çocuklara ait olmadığını diyerek e, o seçeneği seçerek tercihte bulundum. Burada da kanal etiketimizi yapıyoruz. Kanal etiketi her videoya yaptığımız etiket gibi değil de hangi konuda ağırlık verecekse kanalımızla ilgili etiketleri yazıyoruz. Örneğin isim muhakkak bulundurmak lazım. Yunus Emre Müslüm olarak burada yazdım zaten. Diğer hangi içerikler, şu anlık içeriklerde maket uçaklar, oyuncaklar, arabalar, bu şekilde ben bir tane ekledim maket uçaklar diye şimdi. Daha sonra siz yine farklı etiketler ekleyebilirsiniz. İçerik değiştirdikçe etiketlerinizi de ekleyebilirsiniz. Ben şimdilik e, maket uçaklar ekleyerek bırakacağım burayı. Ufak tefek değişiklikler her zaman yapılabilir. Aslında daha çok etiket e, yapmam gerekiyordu. Diğer kanalla uğraştığım için buna çok zaman ayıramıyorum. Bu şekilde kaydet yaparak buradan çıkabiliriz. Etiketimiz orada kayıt altına alınmış oldu.
Buradan yine e, dediğim gibi zaten videonun içerik olarak bu kısmı e, yapmak istiyorum. Yönetici olarak kendi kanalım gözüküyor. Sadece yönetici, kanal sahibi olarak orada duruyor. Davet et e, basıyoruz. Davet ete burada kimi davet etmek istiyorsak onun e-postasını yazıyoruz. Hangi kanalı davet etmek istiyorsak ben kendi kanalımı davet edeceğim. Mekikoyaci olarak yönetici statüsünde yönetici olarak kendimi davet edeceğim. Veya kanallar çok büyüdüğü zaman biraz yönetmekte zorlanabiliriz. Çok işin ehli olsak bile bu konuda yardımcılar tayin edebiliriz. Büyük kanallar olunca bu işin ehli olan kişileri kısmı olarak yönetme şeklinde tayin edebiliyoruz. Burada seçenekler veriyor. Yönetici olarak düzenleme ile ilgili yöneti izin verme ve izleyici olarak izin verme şeklinde birkaç seçenek vardır. Ben burada yönetici olanı seçeceğim. Yönetici olarak Mekikoyaci kanalını tayin edeceğim. Bunun doğrulanması, onaylanması için kaydet yapmam gerekiyor. Zaten ne gerektiği hakkında bilgi veriyor. Neler yapabileceğini orada yazıyor zaten. Kanal kapatma dışında her şeyi yapabiliyor yönetici olarak. Kaydet yaptığımda ancak aktifleşecek zaten. Şu yazıları tekrar tekrar bakıyorum. Evet, şu yazıyı siz de görüyorsunuzdur umarım. Biraz küçük yazılar. Diğer ayarlara bakın, kaydet yapıp çıkıyoruz. Bu e, bu arada e, bu davet isteği mekikoyaci e-postasına gidecek. Oradan da onaylamam gerekiyor. Oradan onay verdikten sonra zaten yönetici olarak e, geçmiş olacağım. Burada yine tekrar e, aynı yere girmek için e, ayarlara basacağım. Tekrar kontrol etmiş olacağım.
Evet, burada da isterseniz e, burada dolar olarak yazıyor. Bunu e, Türk parası olarak çevirebilirsiniz. İleride kanal açıldığında Türk parası olarak görünür. E, hesaplama derdinden kurtulmuş olur. Evet, şu an Yunus Emre'nin kanalındayım. Yunus Emre'den kendimi mekikoyaci kanalı e, e-postasını buraya yönetici olarak atadım. E, bu kanalda eğer e, belli para kazanmaya erişimini açılırsa e, yönetici ben olduğum için benim AdSense'den sanırım yönetebilirim. Bu konuda çok bilgim yok. İnceleme yapıyorum. Ne kadar etkisi olacak ona da bakacağım. Burada daha Yunus Emre'nin hiç e, abonesi ve e, saati çok az. E, çok ilgilenemiyorum. Çocuk da okulla ilgili çalışma yaptığı için çok istese bile çok zaman ayırmasını istemiyorum. O yüzden bu geri planda, ama ileride lazım olursa veya ben biraz daha zaman bulursam bu kanalı da büyüteceğim. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Bazı bilgiler geç ulaşılınca hiçbir anlamı kalmıyor. Zamanında bilgiye ulaşabilmek çok önemli. Ben öğrendiğim her bilgiyi arkadaşlar da faydalanması için e, böyle videoları çekiyorum. Aslında evet, elbette izlenme çok önemli bizim için. Eğer beğendinizse beğenilerinizi ve yorumlarınızı, olumlu olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. İnsanlar faydalansın diye bu tür videoları çekiyorum. Ancak izlenmesi tabii ki daha iyi, başka gerekli videoları çekmeme vesile olacak. Motive olmuş olacağım. Bu gönderdiğimiz daveti e-postamızdan bakıp oradan e, onaylamamız gerekiyor. E-postayı açtığımızda zaten onay butonu geliyor. Oraya basarak onaylayacağız ki e, aktifleşmiş olsun. Biz bu kanala yönetici olarak veya e, kullanıcı olarak e, tayin etmiş oluyoruz. O onaylama sürecini eğer ihtiyaç olursa daha sonraki videolardan çekerim. Ne kadar etkili olunabiliyor, nasıl bir e, yönetici vasıfıyla neler yapılabiliyor, onu bir başka videoda anlatacağım zaten.
Ee, bu sıralarda böyle e, bu konularda videolar çekeceğim. Yeni videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.